Yavrum benim. Sigaralarım kuruyor. Kedilerim oh. Ama evimin arkasında kuyum var. Kuyumdan çektiğim hortum bile donmuş. Hortumu da astım balkondan aşağı. Kurutmaya çalışıyorum. Kuyudan eve su basıyorum. Ne yapayım? Heh. Yine buzlara bir bak, buzlara. Evimizin etrafı. Geredem stadyumda maç var. Kenara yığılan karlara bir bak. Burada maç yapacaklar. Dozerler gece sabaha kadar şeyle uğraştılar. Stadyumu temizleyeceğiz diye. Etrafı da duvar gibi <laughs> kar oldu. Allah'ım akıl ver ya Rabbim. Bu havada da futbol olur mu ya? Bu sahada da top oynanır mı? İyi ki çim saha değil ha. Bunlar suni çim. Bunlar halı saha gibi. Onun için, yoksa dozerler burada çalışacaktı. Şimdi o haşat olurduk. He kızım. He oğlum. Bunlar da başımın tatlı belaları. Korsan baba da orada uyuyor. Pamuk anne de burada. Heh. Hey yavrum. Yat oraya da sen yat ha. Babanın yanına yat. He kuzularım benim. Kurban olduğum. Beni yaradan Allah yarattı size. Bakarım. Ha, hortumun içindeki buz. Sıcak su falan döktüm. Sözlüsün bunu yukarıdan aşağıya salacağım kuyuya. Kuyuda motorum var. Kuyudan su batacağım eve. Nasıl aklım? Demokrasi çare tükenmez. Yoksa bu sular yaza kadar gelmez. Ana trafo donmuş vallahi. Hadi bakalım, görüşürüz.